Herkese merhaba. Hepimizin heyecanla beklediği Green Card çekilişleri dört Ekim itibariyle başladı. Başvurular, yani çekiliş başvuruları yedi Kasım'a kadar sürecek. Neredeyse bir aydan fazla süremiz var. Ee, sona bırakınca yoğunluk olduğunu biliyoruz hepimiz. O yüzden daha henüz yeni başlamışken, e, daha ortalık sakinken, insanlar belki de çoğu henüz duymamışken e, birlikte başvuruyu yapalım istiyorum. Öncelikle tarayıcınıza d v program nokta state nokta gov yazın lütfen ve reklamlara basmamaya dikkat edin. Böyle bir site çıkana kadar onu e, arayın lütfen. Çünkü öbürlerinde ücret istiyor. Çünkü onlar danışmanlık şirketi olabiliyor. Reklamlara tıklamıyoruz. Tamamen orijinal sitesine giriyoruz. Çok daha basit olacak böylesi. Hem de ücret vermemiş olacaksınız. Çünkü bir önceki videomu izlediyseniz Amerika vizesine nasıl başvurulur? Orada daha uzun bir form vardı. Ama yine birlikte ücretsiz olarak doldurduk. Bu daha da kolay bir form. Aslında iki aşaması olan bir form. E, kolaylıkla doldurabiliriz. Hatta evliyseniz eşiniz için de ayrıca doldurabiliyorsunuz. E, yirmi bir yaşından küçükseniz ve bekarsanız anneniz babanız ayrı dolduruyor. Ee, sizler ayrı dolduruyorsunuz. Onlara çıkarsa siz gidebiliyorsunuz. Size çıkarsa onları götürebiliyorsunuz gibi gibi bir sürü e, hakkınız var. Ama lütfen eğer gitmeyecekseniz, öylesine doldurayım ben diyorsanız da kimsenin hakkına girmeyelim. Gerçekten gitmeyi düşünen e, inşallah da öyle insanlara çıkar diye eklemek istiyorum. Gerçekten gidebilirim ben, evet, sonrasında çıkan masrafları da karşılayabilirim diyen insanlar doldursun. Bu yeşil buton, butona tıklıyoruz. Giriş için. Açılsın bakalım. Burada çıkan kodu yazalım. Büyük harfimi açtım. Bu arada yine bir hızlı olma aşaması burada da var. Doldururken ben büyük harf kullanacağım. Çünkü Türkçe karakter olmamalı. Küçük harfte Türkçe karakter miydi, değil miydi? Çok sıkıntı olabiliyor. Çünkü İngilizce'de de İ harfini küçük yazarsanız evet i noktalı olabiliyor ama büyükte hiçbir şekilde nokta kabul etmiyor. O yüzden büyük harfte çok daha sıkıntısız noktasız harfleri tercih ederek ilerleyebiliriz. Soyadımız ne olsun mesela? Burada last family name diyor. Soyadımızı Öztürk olarak yazalım. Bakın burada noktasızları kullandım. Hepsi büyük harf. E, noktalı Türkçe karakter kullanmıyorum. Adınızı yazıyorsunuz burada. Burada kendi adımı yazayım. Busra şeklinde. E, varsa ikinci bir adınız middle name yazabilirsiniz. Eğer sizin yoksa no middle name'e tıklayabiliyoruz. E, burada cinsiyetimiz, Kadın. Ay olarak mesela Kasım, gün on sekiz olsun. Yıl olarak da bin dokuz yüz doksan bir diyelim. Burada nerede doğduğumuzu soruyor. Nerede doğduğumuzu şehir olarak soruyor. İstanbul yazıyorum ben. Hangi ülkede doğduğunu ülke olarak soruyor bu sefer de. İniyorum aşağılara. Türkiye'yi buluyorum. Tabii farklı yerde de doğmuş olabilirsiniz. Onu da o şekilde, e, yazın lütfen. Burada ise doğduğunuz yerle şu anda yaşadığın yer aynı mı? Evet, bizim aynı. Ama yok sen, e, Türkiye'de doğdun fakat şu an başka yerde yaşıyorsun. E, onları no diyerek ülke seçebilirsin. Muhtemelen çoğumuzun Türkiye'de doğmuş ve Türkiye'de yaşıyor olduğunu düşünerek ben yes olarak bırakıyorum. Burada bir fotoğraf gireceğiz şimdi. Ben kendi fotoğrafımı yüklemeden önce fotoğraf örneklerine bakalım istiyorum. Şuraya tıklayarak fotoğraf örneklerini göreceğiz. Şöyle bir sayfa açılıyor. Fotoğraf örneklerinde kabul edebilir, kabul edilebilir vize fotoğrafları bunlar olarak gösteriliyor. Arka plan fark ettiyseniz bembeyaz, ee, ve direkt karşıya bakıyorum. Başörtüsü kullanabilirim fakat diğer aksesuarlara izin vermiyor. Şöyle tek tek inceleyelim. <clears throat> Doğrudan bu şekilde kabul edilebiliyor. Mesela gölgeler. Gölge vesaire istemiyor. Şurada bakın koyu bir gölge, fotoğrafın, e, rengi yanlış. Bu doğru fakat burada gölgesi var, kabul etmiyor. Gözlük kullanımına artık izin vermiyor. Şöyle numaralı gözlüğünüz bile olsa kullanamıyorsunuz. altı yüz altı yüz piksel olmalı. Bunu tabii ki fotoğrafçılar bilir ama siz eğer ki evde kendiniz çekecekseniz fotoğrafı çektikten sonra burada fotoğrafı kendisi kırpsın, kendine uygun olarak kırpsın diye şuraya basarak fotoğraf aracımızı kullanın denilen yerde fotoğrafı uygun şekilde kırpmasını sağlayabilirsiniz. Ee, çözünürlüğe çok dikkat ediyoruz. Bakın şu şekilde olmuyor. Ee, şurada da bir bulanıklık var. Bu da olmuyor. Rötuş yapmıyoruz. Ee, mesela amcamızın kafasında bir rötuşluk görüyoruz. Bu şekilde de olmamalı. Poz ve ifadelerde doğrudan karşıya bakıyorum. Ee, ve ifade olarak da başım önü eğik olmuyor, gülmüyorum, yandan poz vermiyorum. Bu tarz fotoğraflarımız olmamalı. Aksesuar kullanılmıyor demiştik. Bu kullanılabiliyor ama senin yüzünü kapatmamalı. Bu şekilde kabul etmiyorlar. Bebeklerde emzik, işte kadınlarda şal vesaire, boynumuzda bir şey istemiyorlar ve şapka istemiyorlar. Kahküllerimizde saçlarımızı arkaya doğru atarsak temiz bir fotoğraf olmuş olur. Arka plan beyaz demiştik. Renkli, manzaralı şeyleri kabul etmiyorlar. Çocuklarda da doğrudan kameraya bakmasını istemiyor tabii ki. Ama yüzü, gözü belli. Açıksa tamam, açık değilse kabul etmiyorlar. Gülücükler istem-, istenmiyor. Ağız, eller kapa, eller ağızla Ağız elle kapanmış istenmiyor. Bu şekilde fotoğraflar yok. Detaylara bakabilirsiniz. E, fotoğraf kısmının detayları buydu. Şimdi ben daha önce hazırladığım, kendim çektim ve kırpmıştım. O fotoğrafı yükleyeyim. Bakın burada bile fotoğrafınızın ismi Türkçe karakter olursa sıfır riskle çekilişe katılmış olursunuz. Bu şekilde yüklememi tamamladım. İkamet ettiğim adres bilgilerini yazacağım buraya. Ee, ilk aşamada şurası boş bırakabilirim burayı. Çünkü adresin kime ait olduğu, mesela Büşra Ev. Hani böyle posta online alışveriş yaparken de yazarız ya, onun gibi bir şey. Ama onu yazmak zorunda değilim. Optional demiş zaten. Adres bilgilerimi yazıyorum. Mesela Yavuz Mahallesi. Ben yine büyük harfler ve Türkçe karakter olmadan yazmaya başladım. Sultan Sokak, Kadıköy diyeceğim. Diyemiyorum. Hop aşağı geçiyorum. Kadıköy'ü yazmayacağım bu arada. İlçenin e, farklı bir yeri var. Numara yirmi üç, daire üç olsun. City Town dediği yere e, bizim bildiğimizden farklı olarak ilçeyi yazıyorum. Kadıköy diye yazabilirim. Country dediği yere aslında ülke değil ili yazıyorum. O da İstanbul. E, zip code uyduracağım ama herkes tabii ki e, posta kodunu e, bakıp yazabilir. otuz dört ile başlar İstanbul'un. Ben bunu yazdım. Siz de lütfen bakın. Posta kodu olmak zorunda da değil. Buna da tıklayabilirsiniz. Ülke olarak da en aşağı inip Türkiye'yi seçiyorum. Nerede yaşıyorum? Şu anda hemen yine Türkiye'yi seçiyorum. Çünkü ikametim Türkiye'dir ama şu anda Türkiye'de yaşamıyor olabilirim. Kısa süre içinde başka yerde de olabilirim. O zaman şu anda nerede yaşıyorsan, bugün nerede yaşıyorsan onu seç lütfen. Telefon numarası yine optional diyor. İsteyenler şu şekilde yazacak. sıfır sıfır doksan e, ve işte diyelim beş yüz küsür küsür nı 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 nı, bilmiyorum artık. Ben yazmayacağım. Yazmak zorunda değilsin çünkü sana telefondan bir şey gelmeyecek. Ama e-mail adresini yazmak zorundasın. Çünkü bütün haberleşmeleri e-mail üzerinden yapıyorlar. Şimdi buraya bir e-mail yazalım. Ee, gündüzbusra at ups pardon at gmail nokta com. Yine buraya aynısını yazıyorum. Busra at gmail nokta com.
Evet, bu aşamayı lütfen iki göz bakın, dört göz bakın, artık ne bakarsanız. Çok dikkatli olun bu aşamada. Ee, şimdi nereden mezun oldun? Eğitim bilgilerini soruyor burada. Bunları tek tek açıklamak istiyorum. Çünkü burada çok karışıklık yaşanabiliyor. Ee, primary dediği liseyi okumadın. Henüz liseye geçmedin. Yani ortaokul mezunusun. Ortaokuldasın ya da. O zaman bunu seçiyorsun. Lisede daha değilsin. Daha liseye geçmedin. Burada lisedesin ama terk ettin. Yani mezuniyetin yok. Lisedesin, mezuniyetin yok. Burada lise mezunusun artık. Buradaysa e, bu bizim ülkemizde de var aslında. Hani iki senelik meslek yüksekokulları var ya. Bunu seçebiliyorsun eğer ki öyle bir okuldan e, mezunsan. Burada üniversiteden bazı dersleri almış ne demek? Demek ki sen üniversiteye geldin ama sonra e, terk ettin ya da atıldın. O zaman bunu seçiyorsun. Fakat üniversiteye gitmişsin. Sadece bazı dersleri alabilmişsin. Burada üniversite mezunusun. Burada master mezunusun. Yani yüksek lisans, pardon master um, yüksek lisanstan ders aldın ama bitirmedin. Burada ise yüksek lisansı bitirdin. Burada yine doktoradan terksin fakat burada doktoradan mezunsun. E, lütfen bu aşamayı dikkatli yapalım. E, ben mesela üniversite mezunuysam üniversite degree yazıyorum. Ve e, lise mezunu olmayanları kabul etmiyorlar normalde. Sadece şu şekilde kabul edebiliyorlar. Sen lise mezunu değilsin ama senin meslek grubun, buraya bakarak lütfen kontrol et. Sen beş yıl içinde iki senelik o meslek grubunda deneyimlisin ve o meslek grubunun da eğer ki puanı e, yedi ve üzeri ise onu kabul edebiliyorlar. Mesela sen şimdi hadi birlikte bakalım. Lise mezunu değilsin ama bir meslek yapıyorsun beş yıldır, beş yıl pardon son beş yıldır iki senelik deneyim var orada. Burada kendi mesleğimi bulmaya çalışacağım. E, meslek gruplarından hepsini listeliyorum. Listeleye basıyorum. Eğer sen lise mezunu değilsen bu meslek gruplarından senin mesleğinin e, puanına bakmalısın. Diyelim ki oyuncusun. Lise mezunu değilsen bakıyorsun buna. Oyuncusun. Meslek puanın bakın dört ile altı arasında. Bizden ne istiyordu? yedi ve üzeri olmasını istiyordu. Ee, bir başka mesleğe bakalım bakalım ne olsun. Ee, daha bilindik bir meslek arıyor gözlerim hızlı bir şekilde. Bakalım kabul edecek mi? Hmm.
Mesela şöyle bir e, mühendislik buldum. Herkes tabii ki kendi detaylarına baksın. Bakın bu mühendislik dalı yedi ve üzeri, yani yedi ila sekiz arasında olduğu için bu kabul edilebilir bir meslek dalı. Ama sen zaten bu mühendisliği yapıyorsan e, sanırım lise mezunusundur, üniversite mezunusundur. Zaten hepsi birbirini tamamlıyor. Peki bunu kapattık. Devam edelim. Üniversite mezununu seçtim. Burada e, evli misin değil misin? Bakalım onu soruyor. Burada hiç evlenmedim. Evli değilim, bekarım. Hiç evlenmedim değil, affedersiniz. Burada bekarım. E, burada evliyim ama eşim Amerika vatandaşı da değil. Amerika'da oturma izni de yok. Yani bu mesela benim için geçerli. Eşimin Amerika e, vatandaşlığı yok ama evliyim. Burası ise ben evliyim, eşim de zaten Amerika vatandaşıysa. Burada boşandıysam, burada dulsam, eşim vefat ettiyse, e, buradaysa kanuni olarak ayrıyım. Yani mesela evlisin aslında ama mesela uzaklaştırma kararın var eşinden. Henüz e, ayrı değilsin, evlisin fakat e, hukuk, hukuken seni ayırmışlar. Boşanmayla birazcık farkı var. Bunu detaylıca isterseniz e, araştırabilirsiniz. Bu tam boşanmış, buradaysa e, kanunen birbirinden ayrısın ama evlisin. Ben şunu seçiyorum. Evliyim ve Amerika vatandaşı bir eşim yok. Gayet Türk. İlerliyorum. Burada çocuğun var mı? Eğer buraya bir yazarsan bir sonraki aşamada çocuğunun da bilgisini isteyecek. Ee, ve fotoğrafını da isteyecek. Eğer çocuğun yoksa sıfır da yazabilirsin. Burayı boş bırakanlar da oluyor. İkisinin de kabul olduğunu e, biliyoruz önceki yıllardan. Ben bir yazayım, örnek olarak göstermiş olalım. İlerliyoruz. Şimdi eşimizin bilgilerini isteyecek. Bakın burada on üçüncü aşamada eşimin bilgilerini istiyor. Yine diyelim ki büyük harflerle Öztürk, şöyle Ahmet olsun. Ve onun bir daha adı olsun. Ahmet Kaan Öztürk'müş o kişi, diyelim ki Ahmet Kaan Öztürk. Ee, doğum tarihi on iki, on ikinci ayın on üçünde ve bin dokuz yüz doksanda doğmuş olsun. Erkek işaretliyorum eşimi. Ee, buradaysa nerede doğdu? İstanbul olarak yazıyorum. Yani burada eğer ki pasaportunuzda bazı insanların, e, pasaportunda şehir değil ilçe de yazabiliyor. Mesela Pamukkale de yazabilir bazı, e, pasaportlarda. Pasaport ya da kimlikte ne yazıyorsa lütfen onu yazın. Yani buraya city dediyse illa city yazmalı değilsiniz. Mesela o kişinin Denizli yazıyorsa burada Denizli, ama yok bazı pasaportlarda il, ilçe e, de yazabiliyor. Pamukkale'de yazabilirsiniz. Çoğunluğu il olarak yazdığı için ben mesela e, Denizli'de doğmuş olsun diye Denizli yazıyorum. E, nerede doğdu? Ülke olarak da aşağıdan Türkiye'yi bulacağım. Ve Türkiye. Evet, eşimin fotoğrafını yine aynı aşamalarda hemen önceden hazırladığım için onun fotoğrafını açıyorum. Yükle diyorum. Burada çocuğum var demiştim bir tane. Bir tane çocuğum varsa o zaman onun bilgilerini yazacağım. Öztürk diyelim. Ee, çocuğum da Yeşim olsun ve başka adı olmasın. Doğum tarihi olarak Ocak ayının on dördü iki bin yirmide doğmuş olsun. Ve Yeşim olduğu için kız çocuk olsun. Nerede doğduğunu yazıyorum. İstanbul'da doğdu diyelim ki. Ülke olarak da yine buradan Türkiye'yi seçiyorum. Tamam ve çocuğumun fotoğrafını istiyor. Şuradan. Eşimin fotoğrafını yükleyeceğim bir kere daha mecburen. Çünkü çocuğum yok ve fotoğraf da yok elimde hazır. Burayı karıştırmayın lütfen. Çocuk bilgilerindeydik. Devam ediyorum şimdi. Burada kontrol aşaması. Bakın bitti bile neredeyse. Öbür Amerikan vizesine hiç benzemiyor. İki aşamada bitiyor. Tek tek bilgilerinizi kontrol edin. Hepsine bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Okuyorum, kontrol ediyorum. Bir hata varsa yine başa dönebilirsiniz. Çünkü bir kere eğer ki submit ederseniz, yani oraya gönderirseniz bir daha onun üzerine değişiklik yapamıyoruz. Buradaysa submit'e basıyoruz ve işlem tamamlanmış oluyor. İşte bu kadar basit bir çekilişe katılmak. Basıp gönderince ne olacak? Ee, onu bir göstereyim. Şöyle bir ekran fotoğrafı bulmuştum. Bakın şöyle başarılı, işte confirmation numaranız şu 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 diye size söylüyor olacak. Lütfen siz de isterseniz bunu hızlıca print edin ama kaybetmeyin. Lütfen telefonunuzdan da fotoğrafını, ekran görüntülerini alın. Çünkü sonuç açıklandığında, Mayıs ayına daha çok var. Sonuç açıklandığı zaman e, bu confirmation number'ı kaybettiği için, bulamadığı için e, sonucuna bakamayan çok insan oluyor. Panik oluyor. Tabii ki bu numarayı unutursan sen bunu hızlıca öğrenebilirsin. E, mailine vesaire isteyebilirsin bu numarayı. Ama tedbiri elden bırakmıyoruz. Ekran görüntümüzü alıyoruz ve sonuçlar açıklandığında güzel haberlerle Bunu kutluyoruz dil diyelim ve videoyu burada e, bitirelim. Umarım isteyen, gönlünde olan ve bunun hayaliyle yaşayan kişilere çıksın. Eğer başvuruyu benimle yaptıysanız e, videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi e, lütfen unutmayalım. Aklınızda soru varsa yine yorumlarda buluşabiliriz. Ben elimden geldiğince sizlere destek olabilirim. Yine başvuran kişiler de birbirleriyle yazışabilirler. Çok teşekkür ediyorum bu aşamaya kadar dinlediğiniz için. Hepinize başarılar ve bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.